Merhaba sevgili çocuklar. Bu videomuzun konusu maddenin ısı etkisiyle değişimi. Hazırsanız hemen başlıyoruz.
Çevremizdeki her maddenin bir sıcaklığı vardır. Maddelerin sıcaklığını termometre adı verilen aletle ölçeriz. Sıcaklık birimi sembolü ile gösterilir ve derece Celsius şeklinde okunur. Buradaki görsellerimizde termometre örneklerini görüyorsunuz. Ateş ölçer de termometreye örnektir çocuklar.
Kışın kar topu oynarken zamanla ellerimizin üşüdüğünü hissederiz. Isı ellerimizden kar topuna doğru geçiş yapar. Isı akışı sıcak olan maddeden soğuk olan maddeye doğru olur. Çocuklar, burayı sizce niye kırmızı yazdık? Önemli bir bilgi de o yüzden canım. Önemli bir bilgi dedik ya, o zaman bir daha okuyalım. Isı akışı sıcak olan maddeden soğuk olan maddeye doğru olur.
Maddenin ısı alarak sıcaklığının yükselmesine ısınma denir. Örneğin buzdolabından çıkardığımız soğuk su bir süre sonra ısınır.
Peki öğretmenim, ben dondurmayı buzluktan çıkardığım zaman bir süre sonra dondurma eriyor. Neden acaba?
İşte dondurmamız ısı alıyor ve erimeye başlıyor. Maddenin ısı vererek sıcaklığının düşmesine soğuma denir. Örneğin sıcak bir içeceğe soğuk su eklenirse içecek ılıklaşır, yani soğur. İçeceğimiz ilk başta sıcaktı değil mi çocuklar? Biz içerisine soğuk su ekledik. Bu şekilde içeceğimizin sıcaklığı azaldı. Yani içeceğimiz soğudu.
Peki öğretmenim, ısınma ve soğuma birbirinin tersi mi?
Evet, birbirinin tersidir.
Birbirine temas eden maddeler arasında ısı alışverişi olur. Sıcaklığı yüksek olan maddeden sıcaklığı düşük olan maddeye doğru ısı akışı gerçekleşir. Bu akış iki maddenin de sıcaklığı eşitleninceye kadar sürer. Şimdi bununla ilgili bir örnek verelim. Burada iki maddemiz var. Birinin sıcaklığı 60 derece Celsius, diğeri de 40 derece Celsius. Bu maddeler birbirlerine temas ettikleri zaman aralarında az önce de söylediğimiz gibi bir ısı alışverişi olur. Sıcaklığı yüksek olan maddeden sıcaklığı düşük olan maddeye doğru ısı alışverişi gerçekleşir. Bulduğumuz bu değere denge sıcaklığı diyoruz çocuklar. Bu denge sıcaklığını bulmanın pratik bir yolu var. Burada kaç tane maddemiz var? 2. Bu maddelerin sıcaklıklarını topluyoruz. 2 madde olduğu için 2'ye bölüyoruz. Bulduğumuz sonuç denge sıcaklığıdır. 60 ile 40'ı topladık. 100. 100'ü de 2'ye böldük. 50 çıktı.
Öğretmenim, 2 madde değil de 3 madde olsa ne yapacaktık?
O zaman da 3 maddenin sıcaklığını toplayıp 3'e bölecektik.
Videomuzun sonuna geldik. Evde bol bol tekrar yapmayı unutmayın. Kendinize dikkat edin. Hoşça kalın.